Evet başkanım, ilk önce kısaca sizden bir açılış konuşması alalım.
Efendim Akhisar'ımızda güzel bir balıkçı açılıyor. Balıkçılık, e, Akhisar'da güzel balıkçılarımız vardı. Bu da Atatürk Mahallesi'nde konsept bir balıkçı olmuş, Alaçatı balıkçısı. Hem e, kadın işletmecimize, hem e, Akhisar halkına, hem mahalle halkına hayırlı olsun. Başarılar diliyorum. Tebrikler. Sağ olun.
Evet, kadın girişimci.
Olarak e, Akhisar'a güzel bir hizmet getirdiğimizi düşünüyoruz. E, tüm Akhisarlıları bu lezzetleri tatmasını bekliyoruz.
Teşekkür ederiz. Evet. Buyurun şeyleri getirelim. Makasları. Heh, makas.
Buyurun beraber açalım. Gelin lütfen. Buyurun başkanım.
Evet, yanaşalım biraz daha başkanlarım, böyle biraz daha ön tarafa.
Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet, teşekkürler.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Buyurun efendim. Efendim hayırlı olsun. Tebrik ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Bereketli olsun. Allah hayırlı Balığın tadına bakıp hemen geçelim. O kadar. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Tebrik ederiz.